Bu iş on bir senedir süren e, mahkeme davaları var. Hepiniz biliyorsunuz, anlatmama gerek yok. on bir senenin sonunda mahkemede buranın imarının e, özür diliyorum imarının değil, meranın menine, yani tecavüz edilen meraların menine dair karar geldi. Bununla ilgili ilçe tarım gerekli işlemleri yaptı, cezai prosedürü uyguladı mera kanununa göre. E, kaymakamlık vasıtasıyla belediyeye geldi konu. Mera kanununda belediyenin tek sorumluluğu şu: tecavüzün men edilmesi. Tecavüz men edilmezse, yani biz şu an üç bin yüz doksan dörtten otuz ikinci ve kırk ikinci maddeleri uyguluyoruz. Yani mühürlemesini yapıyoruz. Ee, encümenden size iki ay içerisinde buranın eski haline getirilmesi diye karar gele- gelecek. E, iki ay içerisinde eski haline getirilmezse belediye vasıtasıyla yıkımı yapılacak. Ha, bu arada mahkeme süreci devam edenler var. Mahkeme derse hukukun üstünlüğü her zaman biliyorsunuz. Hukuk ne derse o olur. Yani mahkeme sürecine göre işlem devam eder. Hani burada şu anlaşılmasın, işte bizim e, köylülerimiz şey diyormuş, işte bizim elli yıllık evimizi yıkıyor belediye. Yine söylüyorum, Mera kanununda belediyenin tek sorumluluğu yapılan işlemlerden sonra mera tecavüzü tespit edilen yerde tecavüzü kaldırmak. Onun dışındaki işlemler tamamen kaymakamlığın, ilçe tarımın yaptığı işlemler.
İlçe Tarım Kaymakamlık Adem Köse. Evet.
Bundan e, köylülerimizin haberi olursa biz bu kanunu uygulamak zorundayız.
Yani.
İnşallah e, mahkeme ne sonuç çıkar mahkemeden bilmiyoruz ama inşallah lehinize çıkar, bilmiyoruz.
İnşallah de inşallah.
Ama e, yani şöyle, mahkemeden zaten menine karar gelmiş.
Biz mahkemeye verelim mi yani? Dava açalım mı yani? Geldi, biz tekrar açma.
Ama ha, hali hazırda olan tabii ki yani hukuk yolunuz açık.